Merhaba sevgili yengeçler, çeşitli sosyal faaliyetlere katılabileceğiniz bir gündesiniz. Ancak dış etkenlerden etkilenmeye açık olduğunuzdan gergin ortamlardan kaçınmanız gerekecektir. Girdiğiniz ortamlarda duyacağınız bazı dedikodular sizi rahatsız edebilir. Uyumlu insanlarla zaman geçirmeye çalışın. Bugün on Ekim iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay sakin ve güvenli enerjiler veriyor. Bugün rahatımıza ve keyfimize düşkün olabilir, zevk aldığımız konularla ilgilenebiliriz. Toprak, bahçe işleri, yeme içme, dinlenme ve maddi konular ön planda olabilir. İştahımız çok artacağından sevdiğimiz yiyecekleri aşırı tüketmemiz mümkün. Mutfakta daha fazla zaman geçirebiliriz. Sevdiğimiz kişilerle bir araya gelmek, yemek toplantıları düzenlemek için uygun bir gündeyiz. Ay-Plüton üçgen açısı kendimizi güçlü ve güvende hissetmemize imkan verebilir. Çevremizdeki güçlü kimselerden yardımlar alabiliriz.